Ne zaman kapının zili çalsa yine eskisi gibi habersiz gelmişsindir diye kapıya koşuyorum. Geçen gün de zil çalınca apar topar kapıyı açtım. Yine seni merdivenlerde görmeyi hayal etmiştim. Oysa kapıcı gelmiş çöpleri toplamaya. Kavga ettik kapıcıyla. Artık gelmiyor çöpleri almaya. Artık kimse çalmıyor kapımı. Çöpler birikti arka balkonda. Boş şişeler de duruyor. Sana yaktığım mektubun külleri de hala. Saksıdaki sardunyalar da kurudu senden sonra. Sen sana aldığım o gölge fesleğenini sakın kurutma. Mahalle bakkalı da ekmeğe zam yapmış. Onunla da kavga ettik. Son zamanlarda sen yoksun diye huysuzluğum üstümde. Hadi gel de yine toparla kendimi.